Dün Almanya'da bir dava vardı. İğrenç bir dava. Ulus olarak utanmamız gereken bir dava. Türk bir anne sevgilisiyle birlikte 9 yaşındaki çocuklarını, oğlan çocuğunu pedofillere sattığı için 12 yıl ceza aldı. Sevgilisi de benzer bir cezayı aldı. Ayrıca pedofillere pazarladığı ve fotoğraflarını sattığı için para cezası aldı. Ayrıca bu canavar anne kendi çocuğunu da istismar etmiş. Bakın, bu davayı ve bu olayı incelemeliyiz. Çünkü anne oğul ensesti var. O çocuk artık yaşayan bir ölü. Bakınız, anneden gelen travma öldürücüdür. Bir insanın hayattaki en büyük şansı bence iyi bir anneye sahip olması. Ancak böyle canavar ruhlu sapık anneye rastladı mı doğmadan ölüyor. Zavallı çocuk şimdi mahvolmuştur. Ve ilerisi için tehlikeli oluyor. Bakınız, bir anne neden böyle bir şey yapar? Biraz düşünelim. Vakalar şunu gösteriyor, benzer vakalar. Anne oğul ensesti çok az, çok nadir. Ünlü bir modacı vardı. Bir kadın vardı. Oğlu bunu öldürmüştü. Oğlu oğlunu taciz etmiş. Oğlu da yani bıçaklayarak öldürmüştü ve bunun bir filmi var. İzleyebilirsiniz. Şimdi filmini hatırlamıyorum. Bakınız, Ensest vakalarında en çok ensest baba kız ve abi kardeş ensesti. Daha sonra yenge, gelin bu şekilde. Yani kan bağı olmadığı için bunları ensest değil bir ahlaksızlık sayabiliriz. Anne oğul ensesti çok az dedik. Peki bu anne oğul ensestine baktığımızda %90 anne suçlu. Çocuk da yani kimi zaman bazı vakalarda ben gördüm bunu, annesini taciz edebiliyor. Hatta küçük yaşta itibaren. Bunlar dediğim gibi ağır vakalar. Yani psikiyatristler, psikologlar bunları çözemez, algılayamaz, hayatlarında görmemişlerdir bile. Görseler bile ayırt edemezler, algılayamazlar. Bakınız, anne oğul ensestinde anne figürüne bakalım. Bu tip kadınların annelik duyguları yoktur. Çocukluklarından itibaren ağır tacizler vardır ve işin ilginci mazlum değillerdir, narsisttirler. Yani tacize uğrasa bile ondan çıkar sağlamayı bilmiştir. Egemendir. Genelde sevgilileri veya kocaları kendinden zayıf ve yönlendirilebilir insanlardır. Çoğunda cinsel sapkınlık olduğu gibi eşcinsellik de vardır veya biseksüellik de vardır. Yani burada biseksüellere, eşcinsellere sapık demiyorum, yanlış anlamayın. Sapkın ilişkileri vardır. Kendi çocuğu olarak görmediği gibi, annelik duyguları gelişmediği gibi tecavüz bebeği olabiliyor veya nefret ettiği birisinden olabiliyor çocuk. Genelde bu tip vakalar kendi çocuğunu taciz eden anne veya işte kendi çocuğunu satan anne elbette canavar anne. Bunu başka türlü açıklayamayız. En tehlikeli canavar, cani grubu bence bunlar. Tarih birçok canavar kadın göstermiştir bize. Kendi çocuklarını katleden veya çocuklarını satan. Ancak en tehlikelisi kendi çocuklarını manipüle edendir. Hani bir küfür vardır, kahpe karı çocuğu veya işte oğul çocuğu derler.
Annesi genel evde çalışan veya fahişelik yapan değil. Ben gördüm, bir asker arkadaşımız vardı. Annesi genel evde çalışıyormuş, yetimhanede büyümüş, askere gelmiş. Herkese bıçak çekiyordu. Biz bunu sahip çıktık kendi aramızda, insan gibi davrandık. Şimdi meslek sahibi yaptık. Askerden sonra evli çocukları var. Bunun gibi çok vaka gördüm. Bakın o çocuğu veya işte kahpe karı çocuğu demek şu. Anne tarafından narsist, psikopat, canavar bir anne tarafından manipüle edilmiş çocuk demek. Çok tehlikeli. Şöyle bir söz var. Kahpenin kızını alacak mısın, oğlunu kovacak mısın? Bunu yaşlılar der. Çünkü kızını veya kızlar kendilerini şey yapabiliyor. Annelerinin zıttı davranabiliyor. Anne bunu fuhuşa sürüklemezse tabii. Anneleri gibi olmak istemiyorlar ve genelde iyi evlilik yapıyorlar, iyi çocuk yetiştiriyorlar, iyi ev kadını oluyorlar. Ancak kendi oğlunu manipüle etti mi o çocuk düzelmiyor. Çevremizde bunları çok görüyoruz. Bakın, diğer bir konu pedofilinin kaynağını görebiliyoruz. Pedofilinin kaynağı, pedofil ticaretinin kaynağı bizzat sapık aileler. Bu aile kendi oğlunun, kendi çocuğunun resimlerini, videolarını çekmiş, pazarlamış. Zamanında biz bunları ifşa ettik. Üçüncü nokta ise bakın, Alman Sosyal Güvenlik Kurumu sesini çıkarmamış. Almanya'da, Hollanda'da şöyle olaylar var. Çocuk şikayet etsin, giderler çocuğu alırlar ailenin elinden. Aileye de ilaç verirler, çocuğu da ilaç verirler. Bu benzer olaylar olmuş, cinsel taciz olayları olmuş. Ancak Alman Sosyal Güvenlik Kurumu veya işte Çocuk Koruma Kurumu çocuğu ailenin elinden almamış. Neden almıyorsun? Terbiyesiz insanlar. Niye yani? Bir sürü Türk ailesinin elinden çocukları aldınız. Yurtlara koydunuz orada. İlaçları verdiniz. O çocuğu neden almadınız? Bakınız. Burada bir sinsilik, bir ırkçılık, devletin içindeki, Alman devletinin içindeki çeteleşmeye görebiliyoruz. Bu aslında ulusumuza yönelik, insanlarımıza yönelik bir hakaret, tehdit ve örtülü bir savaştır. Bunu böyle okumalıyız. Sibel Kekilli'yi gördük. Sibel Kekilli'yi övünülecek bir şey mi? Değil tabii ki. Bu çocuk da ileride başımızı bela olur veya bu aile başımızı bela oldu zaten.
Annenin mağduru çocuk, o erkek çocuğu biz korumalı, eğitmeliyiz. Bilimsel yöntemlerle, kendi kültürümüze göre. Yoksa o çocuk ileride seri katil, canavar olarak karşımıza çıkar. Amerika'daki seri katillerin geçmişi bu şekildedir. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. İğrenç ve tehlikeli konular. Ancak biz bunu bilmez isek yok edemeyiz.